Evet arkadaşlar, hepiniz yazılıda hangi sorular gelecek, konular nereden nereye merak ediyorsunuz. Ben de bununla ilgili bir e, video çekmeyi düşündüm. Hemen çok kısa bahsedeceğim. Lütfen bu videoyu izleyenler yani kısa notlarını alsınlar. Onlara da çalışsınlar. Artık yapacağım bir şey yok yani. Çünkü e, birinci dönemde kaldı konular ve unutuldu. O yüzden tekrar amaçlı bunları anlatıyorum size. Mesela simya ile başlamıştık kimyaya. E, simya konularında ne vardı? Simyacılar vardı. E, ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmıştı bunlar. Felsefe taşını bulmaya çalışmışlardı. Felsefe taşı ne yapıyordu? E, metalleri altına dönüştürme. Yani zengin olma amaçları vardı ve ölümsüzlük amaçları vardı. Ama zamanla ne oldu? Bunları bulamadılar ve kimyaya geçiş oldu. Burada bilmemiz gereken simyacıların isimleri. Yani şurada bakın bahsettiği, hemen şöyle hızlıca ilerleyelim. Mesela burada kimler var? Şurada hemen yazıyor. Empedokles, Demokritus, Aristo, Cabir bin Hayyan. Yani ben soruda ne sormuş olabilirim? Hangisi simyacıdır aşağıdakiler veya hangisi kimyacıdır? Siz bunları gördüğünüzde Empedokles, Demokritus, Aristo, Cabir bin Hayyan, Ebu Bekir Errazi, İbn Sina, bu isimleri duyduğunuzda arkadaşlar simyacı olduğunu düşüneceksiniz, düşüneceksiniz, tamam mı? Ama bir Robert Boyle veya Anthony Lavoisier veya Dalton, e, Thomson, Rutherford atom modellerini de bahsedebiliriz, sorulabilir. Bunları duyduğunuzda bunların kimyacı olduğunu unutmayın artık, tamam mı? Dört element kuramı vardı. Bundan sorulmuş olabilir. Empedokles başlatmıştı. Bakın dört element kuramı. Su, hava, toprak ve ateş olmak üzere dört öğeden. Bunu kim savunmuştu? Demokritus atomun varlığından bahsetmişti. İlk bahseden kişi, e, bilim ne diyelim, simyacıydı. Aristo e, bu dört elementi devam ettirmişti. Onun üzerine kuramlarını kurmuştu. Cabir bin Hayyan'ın bilinmemiz gereken, bilmemiz gereken en önemli buluşu imbiktir arkadaşlar. Damıtma düzeni olarak imbiği kendisi oluşturmuştu. Yani sorulabilecek soru tarzı bu şekilde. Robert Boyle'de ne var? Mesela basınç hacim ilişkisini araştırmıştı bu. Neydi basınç hacim? Şu an bile yapabildiğiniz bir şey. Mesela balonu şişirirsiniz, şişirirsiniz. Ne olur? Ee, genişler, hacmi genişler. Yani içindeki basınç sabit kalır, hacmi genişler. Ama bir süre sonra ne olur? Patlar. Çünkü dış basınç iç basınca eşit olacaktır. Ee, burada Boyle kanunu vardı, basınç hacim. Ee, Lavoisier, yani çok da uzatmayayım. Bunların buluşlarını sormadım zaten. Sadece isim olarak tanımanız yeterli. Kimya disiplinleri, kimyacıların hangi mesleklerini yaptığını bilin mesela. Kimya disiplinlerini bilin. Başlıkları yani fizikokimya, anorganik, organik. Yani ben bunları duyduğumda bunun alt disiplinleri olduğunu hatırlamam lazım. E zaten hep kimya var bakın. Endüstriyel, polimer, hepsi kimya ile bitiyor. Anorganik, organik, analitik. Organik dendiğinde mutlaka karbon kimyası olduğunu unutmuyorsunuz. Anorganik de tuz gibi karbon içermeyen bileşikleri inceleyen. Fizikokimya, enerji kimyası.
Analitik, ayrıştırma, laboratuvardaki analizler sonucu maddenin içinde hangi maddelerin olduğunu bulma. Analiz yapıyoruz analitikte. Biyokimya, e, mesela analitik kimya ile biyokimyayı karıştırabiliriz sorularda. Genelde aynı şık, e, aynı sorunun içinde bu şıkların verilmemesi lazım. Çünkü bir kan tahlili yaptırdığımızda biyokimyaya girer, idrar tahlili veya analitiğe de girer. Aynı anda ikisi cevap verilmemesi lazım karışıklık olmaması için. Yani bunların bu şekilde. Ondan sonra e, ilaç kimyası. Mesela kimya hangi alanlarla ilgileniyor? Gübre kimyası, işte petrokimya, arıtma. Bunlar da kimyanın ilgilendiği alanlar. Boya kimyası mesela. Geçtik. Meslekleri biliyorsunuz. Kimya mühendisliği, kimyagerlik, metalurji mühendisliği, e, eczacılık. Bunlar da kimyacıların yapabildiği meslekler arkadaşlar. Sonra elementlere geldik. Burada bildiğini bilmemiz gereken bu tablolardaki e, sembollerin ne olduğu. Size sembol verilir. Elementin hangisi olduğu ismi istenir. Mesela H'yi veririm, hidrojen. Onu yazacaksın. O'yu veririm, oksijen. Çok basitinden anlatıyorum. C, karbon. Artık bunları bilmemiz gerekiyor. Bakın şu tablolar. Ve elementlerin özellikleri. Beş tane özellik var. Saf madde oldukları, kimyasal sembolle gösterildiği, aynı cins atomdan oluştuğu, kendilerini oluşturan atomların özelliğini gösterdiği. Çünkü başka element yok, başka tür yok. Bu tek kendisi var. Ve başka maddelere ayrıştırılamıyor. Çünkü tek tür oldukları için. Ama bileşikler öyle mi? Bileşikler formülle gösteriliyor. Bunlar da saf maddeler. Ve şunları bileceksiniz. Mesela su, hidroklorik asit tuz ruhu veya zaç yağı, kezzap. Bunlar simyacılar döneminde bulunmuştu. Hatırlayalım. Ee, burada sorulabilecek ne vardır? Bunlar sorulur. Kalsiyum karbonat sorulur. Amonyak sorulur. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar sorulur. Tuz, yemek tuzu sorulur. Mesela N A C L'yi bilmemiz gerekiyor. Gibi. Sönmüş sönmemiş kireçler var bir de. Bu susuz hali sönmemiş kireç suyla etkileşim gösterdiğinde bakın içine bir H iki O almıştır. Burada bir O vardır. Burada iki O, iki H vardır. Yapısına bir su kattığında bir mol ne oluyor? Sönmüş kireç. Yani burada bilmemiz gereken şunlar. Ben size bunları söylüyorum işte. Sormuşumdur. Ve özellikleri, mutlaka özelliklerini ta, e, şey yapın, tekrar edin arkadaşlar. İş sağlığı güvenliği ile ilgili ne sormuşuzdur? Burada laboratuvar güvenlik önlemleri ne yazsak yapabilirsiniz. Yani laboratuvardaki alınması gereken önlem. Ee, ve şu işaretler. Bu işaretlerden sordum arkadaşlar. Bunları lütfen e, çalışın. Yanıcıdır, yakıcıdır. Yakıcı olması O harfinden kaynaklanıyor. Oksijen yakıcıdır. Yanıcıdır. Başka madde bu tabii ki. Ee, korozif, aşındırıyor, patlayıcı. Şu şekilleri gördüğünde tahriş edici. Mesela ünlem görünce tahriş edici yazabilmelisiniz. Zehirli, radyoaktif ve çevreye zarar. Bunlardan da sorduk arkadaşlar. Sonra e, bazı kimyasal maddelerin bize etkileri, iyileri de var, kötüleri de var. İyilerden de sormuşumdur, kötülerden de sormuş olabilirim. Lütfen bunları bilin. Mesela hangisi iyi bizim için? Sodyum iyi mi? İyi. Potasyum, magnezyum, kalsiyum bunlar bize faydalı. Demir.
Su. Bunlar bize iyi, faydalı kimyasallar. Bir de zararları varmış. Zararlar neymiş? Mesela civa, kadmiyum, kurşun, karbondioksit. Bunlar da havadaki gazlar. Azot dioksit, kükürt trioksit. Yani size sorarsam zararlı kimyasallardan birkaç tane yazın. Bunları yazabilmelisiniz. Ben bakın etkilerini istemiyorum. Sadece şunları istiyorum sizden. Karbon monoksit ve karbon klor gazı. Sonra geçtik kullanılan malzemeler. Bunlar da e, bakın şekil olarak sorulmuş olabilir. Beher glass bardağa benziyor. Erlenmeyer ucu biraz daha daraltılmış. Dereceli silindir. Üstünde çizgileri vardır bunun. Mesela elli mililitre, işte yüz mililitre hazırlamak istiyorum çözeltiyi. Bunu da ölçüyorum ve şunlara koyuyorum balon şişe veya cam balona. Burada pipetle büret var. Şu büret camdır. Pipet plastiktir. Çok az e, mesela üç beş mililitrelik e, sıvıları almak için böyle kendi elimizle. Aynı şırınga gibi düşün ama şırınga değil, plastik. Bastırınca içine e, şırınga tarzı içine çekiyor sıvıyı ve bizim el, damla damla tepkimeyi gerçekleştirmemizi sağlıyor. Bu ise daha büyük miktarlarda büret, cam bir kap. Bunda da çizgiler var. Kaç mililitre kullandığımızı anlıyoruz buradan damlatarak kaç mililitre eksildiğini. Bu da arkadaşlar ayırma hunisi. Bunları görünce bilmemiz gerekiyor, tanımamız gerekiyor. O yüzden mutlaka sormasak bile bilmeniz gerekiyor genel kültürde. Bunları geçiyorum artık. Bunları hiç e, bu sorulardan sordum veya sormadım demiyorum. Zamanda çalışmış olmanız gerekiyor. Geldik şu bir ve ikinci ünite geçerliydi altmışa kadar değil. Bakın kırk dördüncü sayfaya kadar geldik. Atom modellerinden sorduk. Atom modelleri arkadaşlar şunlar, şekiller önemli ve isimler önemli. Mesela bu Dalton'a ait. Bu Thomson'a ait. Bakın tarih sormuyoruz. Sadece şekli bilmeniz yeterli. Bu Rutherford'a ait. Bu da Bohr'a ait. Bohr neyi buldu? En sonuncusu. Modern atom modelinden önceki Bohr atom modeli. Ee, nedir? Katmanları vardı. Elektronların bulunduğu katmanlar, enerji katmanları. Bir üst katmana geçiyordu. Elektronu uyarıyorduk ve ışın yayarak kendi eski haline, kararlı haline geri dönüyordu. Bu Bohr'un bulduğu bir buluştu. Ondan önceki daha geçmişte kaldığı için nedir? Bir tek çekirdek bulunmuştu. Elektronların yeri hakkında bilgi verilmemişti. Elektronlar rastgele yerleştirilmişti çekirdeğin çevresi. Çekirdeği nasıl bulmuştu peki Rutherford? E, altın levhaya alfa ışınlarını göndererek bulmuştu. Çoğu arka tarafa geçmişti. E, Rutherford da şu yorumu yapmıştı. Atomun çoğunluğu boşluktan oluşur. Çekirdek diye bir merkezde bir noktası vardır. İşte o da artı yüktür diye, elektronlar da çevresinde dağılmıştır diye. Ama Thomson bir öncekinde ise peynir, peynir dedim pardon, üzümlü kek modeli. Üzümlü kek modelinde ne var? Üzümler eksi yükler, e, kek de, kekin hamuru da her tarafında artı yük olarak. Ama nedir? Nötr olduğunu gösteriyor. Hepsinde nötrlük var.
Dalton'da ise hiçbir şey bulunmamış. Sadece atomun e, parçalanamayan bir tanecik olduğundan bahsedilmişti. Ve tanecikler içinde bir tek yuvarlak vardı. Artısı eksi yoktu. Yani size soracağım bunlar arkadaşlar. Atom modellerinde. Yani içindeki bakın madde madde sormuyorum bile. Çünkü hatırlayamayacağınız için normalde bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın burada soğurma spektrumu, spektrumlar vardı. Spektrum hakkında sormadım. Mesela bunu anlatmıştık yüz yüze derslerimizde. Enerjiyi alırsa bir üst katmana çıkabilir elektron. Ve e, yayınca da ne oluyordu? Eski haline geri dönüyordu. Burada bir kararsız yapı vardı. Bakın temel hal A şıkkı, B şıkkı uyarılmış hal yani kararsız enerjili hali. Diğeri de ışın yayarak temel hale geri dönen, enerjisini düşüren artık. Burada bulut vardı, elektron bulutu. Elektronun bulunma olasılığı yüksek. Modern atom modeli artık bu. Sonra bakıyoruz atomun temel tanecikleri. Arkadaşlar bununla ilgili de birkaç soru çözüp bitireceğim çekimimi. Atom numarası ve kütle numarası hesapları vardı. Burada bakın e, sol üst tarafa biz proton sayı, pardon atom numara, kütle numarasını yazıyorduk. A dediğine bakmayın. A bizi şaşırtabilir. Ben buna K N diyorum, kütle numarası. Bu harfler sizi şaşırtmasın. Sol üst taraf kütle numarası, sol alt taraf e, atom numarası, proton sayısı veya çekirdek yükü. Mesela burada bakıyorum. Size sormuş olabiliriz. Mesela bunu vermiş olabilirim. Burada diyeceğim ki proton sayısı kaçtır? yirmi. Nötron sayısı kaçtır diye sorarsam aradaki farkı alıyorduk. kırktan yirmiyi çıkarıyorduk. Çünkü protonla nötronun toplamı bize kütle numarasını veriyor. Demek ki kırktan yirmiyi çıkarttığımda kalsiyumun yirmi tane de nötron olduğunu. Ne diyorum her seferinde? Protonla nötron sayısı birbirine çok yakındır. Ya nötron bir fazladır atomda. Hani bana sakın demeyin ki kırk nötronu var. Hayır, asla. Nötron proton sayısına çok yakındır. Ya bir fazla ya bir eksik gibi düşünün. Mesela burada demiş on bir protonu var, on iki nötronu var. Atom numarası kaçtır? Atom numarası her zaman proton sayısıdır. Proton sayısı on birdir. Kütle numarası kaçtır demiş. Proton artı nötron kütle numarasıdır. on bir artı on iki yirmi üçtür. Burada çözümü var. Hemen şunu yapalım. yirmi altı proton, otuz nötron. Kütle numarasını sormuş. Topluyoruz arkadaşlar. yirmi artı otuz elli. Bir de artı altısı var. elli altı kütle numarası. Peki atom numarası kaçtır? yirmi altıdır. Neden? Çünkü proton atom numarasıdır. Veya çekirdek. Nötron atom numarası değildir. Bir de yükümüz var arkadaşlar. Ee, çekirdek yükü dendiğinde sağ üst tarafa yazıyorduk. Sağ üst tarafta eksi varsa bu elektron almış demektir. Artı varsa elektron vermiş demektir. Unutmayın. Artıysa e, pozitif yüklendik. Elektron aldıysa boynumuz büküldü. Negatif yüklendik. Bu demek ki bir tane elektron almış. Bir eksi var. Eğer iki eksi olsaydı, üç eksi olsaydı iki tane almış veya üç tane almış diyecektik. Ama bu bir tane almış. Demek ki on yediye ben bir ekleyeceğim. Bu işaret neyse tam tersini topluyorsunuz. Ters işaretiyle topluyorsunuz. on yedi artı bir nedir? on sekiz elektron. Şöyle bir örnek yapıp e, dersi bitirmek istiyorum.
E, diyelim ki mesela e, işte M, M G. M G. M G'nin atom numarası on ikidir. Kütle numarasına diyelim ki yirmi altı. Ya da yirmi altı olsun. Bakın bu numarayı atıyorum kafamdan. Yükü de artı iki diyorum. Bana bunun nötron sayısını ve e, elektron sayısını hesaplamanızı istiyorum. Hemen hesaplayalım. Nötron sayısı arkadaşlar şu ikisinin arasındaki farktır. yirmi altıdan on iki çıkarsa on dörttür. Zaten sağlaması nedir? Şu ikisinin toplamı bunu verecektir. Tamam mı? on iki artı on dört. Buraya geldim. Normalde e, ben buraya ne sayısı yazacağım bilmiyorum. Şurası x. X yazalım. Şu ikisinin toplamı bana bunu verecek her zaman. Tamam mı? Şununla şunun toplamı bana bunu verecek. Bunu unutmayın bakın. Sağ üstten sol alt köşeye bir çizgi çiziyorum. Bu ikisinin toplamı işaretine göre tabii. Artıysa topluyorum, eksiyse çıkarıyorum. Şimdi x ile ikiyi topladığımda kaç olacak? on iki olacak. Demek ki x kaç olur? X artı iki, on iki. O zaman diyeceğim ki bunun on olması lazım. Demek ki bu artı iki yüklü zaten iki elektronu vermiş demektir. E iki elektronu verdikten sonra da on elektron olmuştur. Hemen başka bir şey soralım. Mesela klor diyelim. E, gerçi burada sormuştu kloru, pardon. Ama ben şöyle diyeyim mesela klor değil de bunu hmm, yine X yapalım. Sayıları değiştirelim. Şurası e, on beş olsun. on beş. E, burayı vereyim size. Burası on sekiz olsun. Bunun yükü kaçtır diyelim. İyon yükü. Bakın hiç şurayı sormuyorum. Burası da otuz olsun. Sonuçta on beşte nötronu vardır diye düşünebilirsiniz. Şurayı sormayacağım. Ben sizden yükünü istiyorum. Yük. on beşten on sekize artmış mı? Artmış. Mesela bu taraf her zaman artı yük. Bu taraf her zaman eksi yük. Hangisi fazla? Eksi yük fazla. O zaman bu e, eksi üç yük. Yani üç tane almış demektir. Hemen sağlamasını yapalım. Şu ikisini toplayıp buna eşitleyelim. Eksi üç ile artı on sekiz toplarsak kaç olur arkadaşlar? on beş olur. Yani ben nereden anladım? üç tane almış. Sol alt taraf artı yüklüdür. Sağ alt taraf eksi yüklüdür. Elektron, elektron işareti. Hangisi fazlaysa, hangisi büyükse e, onun işaretini alacak iyon. Öyle düşün, düşünebilirsiniz. Mesela burada ondu, eksikti. ikinin artı taraf büyüktü. Kaç büyüktü? iki büyük. Artı iki yüklü gibi olacak. Yani her türlü mantık yürütebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dersi burada bitiriyorum.